Herkese merhaba. Bugün eğitim uzmanı ve karakter analisti Özgü Güler'le birlikteyiz. Kendisiyle mizaçlar ve enneagram kişilik tipleri hakkında merak edilenleri konuşacağız. Videonun ilerleyen kısımlarına ekleyeceğimiz testi uygulayarak siz de kendi kişilik tipinizi tespit edebilirsiniz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özgü Güler kimdir?
bin dokuz yüz seksen iki İstanbul doğumluyum. iki bin dört yılı İstanbul Üniversitesi İngiliz Edebiyatı mezunuyum. iki bin on yılında bir vakıf üniversitesinde öğretim görevlisiyken bir yandan da eğitim koçluğu yapmaya başladım. O zamanlar eğitim koçluğu diyorduk. Hala yapıyoruz o şekilde. Sonradan benimkisi aslında biraz daha eğitim danışmanlığına dönüştü. Çünkü meseleyi biraz daha kapsamlı ele almaya başladım. Bununla birlikte tabii o zamandan beri enneagram bilgisini kullanarak hareket ettiğim için farkında olmadan bir yetkinleşme durumu söz konusu oldu. Ben de baktım ki çok faydalı bir bilgi. Hani biraz daha anlatabilirim. Çok çekinerek, birazcık da arkadaşlarımın ısrarıyla YouTube'da videolar çekerek başladım aslında enneagram konusuna. Sonrasında elhamdülillah çok güzel bir noktaya gitti. Yani ben kendimde o yetkinleşmekte, o noktada emin olduktan sonra bütün bunları yapmaya başladım. İşte videolar ya da eğitimler, hatta şu anda yetiştirdiğimiz uzmanlarla enneagram konusunu çok kıymetli bir konu olduğunu, derinlikli bir konu olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Çok güzel işler yapıyorsunuz maşallah. Biz de görüyoruz sosyal medyadan da. Enneagram dediniz. Enneagram nedir diye sorsak ya da bu enneagram tipimizi bilmek bize nasıl bir katkı sağlar?
Evet, enneagram aslında bir kişilik tipleri sistemi ama kendi içerisinde tutarlılığı olan, çok derinlikli, insanı en kapsamlı şekilde anlatan aslında kişilik tipleri sistemi demek lazım. Tabii insanı tanıma sanatı diyoruz, mizaç tipleri sistemi diyoruz. Farklı isimlerle de duyabilirsiniz. Kişiye fayda sağlaması noktasında aslında ben tabii ki diliyorum ki herkes keşke biraz öğrenebilse. Çünkü şöyle bir derinlikli bir mesele. İnsanın nefsini tanıması ona ne katkı sağlarsa nefsinin hassasiyetleriyle ilgili bilgi edinmek de aslında ona hizmet eder bir nokta. Yani tasavvufun insanı tanımladığı gibi tanımlıyor enneagram. Çok belki duyduğumuz ünlü kuramlar vardır kişilik tipleri üzerine. Fakat buradaki meseleyi biz kendi inanç sistemimizde bildiğimiz insanın fıtratı noktasıyla örtüşüyor olduğunu görüp kullanabiliyoruz. Dolayısıyla da bunu bilmek benim aslında tekamül yolunda olmama da hizmet ediyor diyebilirim. Yani tabii ki önce kendimi tanımak, kendimi tanımak derken acı gerçekle karşılaşmak aslında. Ben buyum değil ama benim nefsani eğilimler olarak daha fazla taşıdığım şeyler bunlar diyebilmek, onu dediğim gibi böyle ithal olarak fark edebilmek çok kıymetli bir şey. Sonrasında dediğim gibi çok daha iyi noktaya taşıyabilmek, yani farkındalıkla birlikte iyi yönlerimizi görüp kendimizi iyi hissetmek, özgüvenli hissetmek, kendimizde gerçek bir inanç geliştirmek. Bir de tabii ki olumsuz eğilimleri görüp oraları törpüleme yolunda biraz daha bilinçli hareket edebilmek. Aslında bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor, hızlandırıyor diyebilirim.
O zaman enneagram bir nefis terbiyesi ve insanı kamil olma Yolculuğundaki destek gibi de düşünebiliriz.
Evet, eğer böyle bir derdimiz varsa tabii ki başka şeyler yapmak gerekir ama bununla birlikte dediğim gibi eğilimlerimizi fark etmek. Her insanın nefsani eğilimleri var. Hepimizin ortak noktada dünyadan alıp veremediği, çok çok istediği, önemsediği, hayatında sağlamaya çalıştığı şeyler var. Ama bazılarımızda bazı eğilimler daha fazla. Aslında bizim işte düşünüş, davranış sistemimizi etkileyen bu eğilimler diyebilirim. Bu nokta bence işte dediğim gibi insana çok kıymetli bir şey katıyor. Sadece kendisiyle değil, bütün ilişkileriyle alakalı da bir gelişim sağlıyor diyebilirim yani.
dokuz enneagram tipinden bahsediliyor. Bunları birkaç cümleyle özetlemenizi istesek sizden ve her tipin en hassas olduğu noktaları söyleyebilir misiniz?
Evet, dokuz mizaç tipi dediğimizde aslında insanlar dokuz tiptir demek istemiyoruz. Sadece dokuz tane temel arayış var. Herkeste var. Fakat bunlardan bir tanesi sizin için birinci sırada. O birinci sırada olan ihtiyacımızı fark etmek bizim temel arayışımızı fark etmek anlamına geliyor. E, tabii ki bu kadar değil bu bilgi ama en temelde başlangıçta anlatabileceğimiz kısım burası. Şimdi bir mizaç yapısında olan mesela birinci sıradaki kusursuzluk arayışında olan kişilerde aslında mesela hepimiz bir noktada kusursuzluk arayışındayız. Ama bütün arayışlardan daha önemli dediğimiz bizim için kusursuzluk arayışıysa o zaman bizim daha böyle doğruluk noktasında bir hassasiyetimiz olması. Yani işini doğru yapma, doğru bir insan olma. Bu ne anlamda? Maddi görünür olan noktada doğrusunu sağlama hem de ahlaki olarak da doğru bir insan olma konusunda da hassasiyetim var aslında. Kendimde bunu sağlamaya çalışıyorum. Karşımda da bunu sağlamaya bekliyorum yani karşımdaki insan da keşke böyle olsa diyorum. Olmayan insanlardan rahatsızlık duyuyorum. Bu noktada da tabii iletişimde hassasiyetler öne çıktığında belki neyi fark edeceğim? Bu insan kendine de eleştirel olma noktasında birazcık mesela olumsuz eğilim taşıyacak. Fazla eleştirel olabilir. Karşı tarafa da benzer şekilde eksiklerden, kusurlardan, hatalardan, yanlışlardan rahatsız olma düzeyinin daha fazla olduğunu ve bunları da dile getirdiğinde onların ilişkisinde eleştirellik olarak karşısına çıktığını görebileceğiz. İki mizaçlı insanlar duygusal bağ arayışında insanlardır. Şimdi hassasiyetimiz yine düşünelim, bir sürü arayışımız, hassas noktamız var. Dünyadan alıp veremediğimiz şeyler var ama en önemlisi dediğimiz şey insanlarla duygusal bağ kurmak. O zaman ne oluyor? Karşımıza yumuşak bir yapı çıkıyor. Yani insan ister istemez bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde hep karşısındakinin fikrini önemseyen, kendi fikrinden daha önde tutan bir insan haline gelebiliyor. Hatta iki mizaçlı insanlar çok net bir şekilde şunu diyebiliyorlar maalesef olumsuz eğilim olarak: karşımdakinin bana verdiği değer kadar olduğumu yanılgısına kapılıyorum. Bana bu kadar değer verdi, demek ki benim değerim bu kadarmış noktasına gidebiliyorlar. İşte bu da onların bir olumsuz eğilimi ama olumlu potansiyel noktasında da çok verici, diğergam, fedakar, hani o yardımsever dediğimiz ama otomatik yani düşünmeden karşısındaki insanı önemseyen ve onun ihtiyaçlarını giderme konusunda içgüdüsel bir çaba harcayan insan anlamına geliyor.
Üç mizaçlı insanlarda etki arayışında insanlar, yani karşısındaki insanı, muhatabını etkilemekten bir nefsani tatmin duygusu yaşıyorlar. Bu aslında yine ne olacak? Hem olumlu bir potansiyel ortaya koyacak hem olumsuz eğilimler işaret edecek. Olumlu potansiyelinde bu insanlar kendilerini çok iyi görüp, analiz edip güzel olanı ortaya çıkarma, hani vardır ya özelliklerimizi parlatarak sunma noktasında çok beceriklidirler ve dolayısıyla başarı odaklı olup bu başarıya, hedefe kitlenerek, kısa yollar üreterek gidebilen insanlar olurlar ve hayata da bu açıdan bakarak demek ki dolayısıyla da maddi kazanımlar noktasında avantajlı bir hale gelebilirler. Bununla birlikte olumsuz eğilim noktasında da ne yapacaklar? Biraz görüntüye takılma noktasında kendinde böyle bir eğilim hissedebilir. O etkiyi sağlayabildim mi, sağlayamadım mı? Takdir görüyor muyum, görmüyor muyum? Ödül var mı? Beni motive eden bir şey var mı? Yoksa eğer harekete geçmekte zorlanıyorum diyen insanlar olabiliyorlar yani. İşte aslında bu ihtiyaçların çok dengeli düzeyde karşılanması lazım. Çünkü hiç karşılanmadığında da kişi dünyevi olarak bir imtihan yaşadığını ve çok zorlandığını fark edebiliyor. Aşırı karşılanması durumunda da bu sefer nefsi de bir aşırılığa sürükleme durumu yaşayabiliyoruz. Yani bu sefer de sürekli olarak hep bunu bekleme noktasına gidebiliyor insanlar. Olmadığı bir anla bile tahammül edemiyorum diyebiliyor mesela. Demek ki dengeli ve itidalli olmak bu noktada çok önemli. Dört mizaçlı insanlarda anlam arayışı vardır. Anlam arayışı dediğimiz noktada fark ettiğimiz şey şu. Her insan evet hayatı anlamlandırma ihtiyacına sahiptir. Yaptığı işlerde, bulunduğu ortamda, kendisinin varlığında hep bir anlama hizmet etme ihtiyacı, bir arayışına sahiptir. Hepimiz için geçerli mesela, doğru, ama birinci sırada bu varsa sizin için bu sefer ne olacak? Sizde aslında yine olumlu potansiyel olarak kendini ifade etme, yani belki sözel olarak, belki yazılı olarak, belki sanat dalları olarak kendini ifade etmede çok güçlü bir beceri göreceksiniz. Bu insanlarda özgünlüğünü fark edip bunu ortaya koymaya güçlü bir ihtiyaç oluyor. Sonrasında tabii bu anlamda yine dediğim gibi çok orijinal üretimler, belki fikir noktasında, hayal gücü noktasında yüksek beceriler görüyoruz. İşte belki tasarımcılık noktasında yine aynı şekilde. Ama olumsuz eğilim noktasında da şöyle bir problem görebiliriz. Anlamlı görmediği işlerde olmak istememe, belki bir anlam var ama biz göremiyoruz noktasında belki olamama. Yine mesela anlamlı görüp bir işe başlayıp bir süre sonra tekrar sorgulayıp o anlamı bulamayıp oradan vazgeçme. Dolayısıyla da bir tutarsızlık durumu görebiliriz. Yine ruh hallerinde değişkenlik görebiliyoruz. Sürekli böyle bir şey var, eksik bir şey var. Hani bir şarkı var bilirsiniz, başka türlü bir şey benim istediğim. Biraz ona benzer bir şekilde bulunduğu ortamda hep nefsani hissiyat olarak ya bir şey eksik, başka bir şey olması lazımdı, bu değil benim istediğim noktasına gidebiliyorlar yani. Beş mizaçlı insanlar mantık arayışında insanlar. Bunu da bilgide derinleşerek sağlama ihtiyacındalar. Bilgide derinleşmek istiyorlar ve aslında ayakları yere basan, kendilerini bağımsız hissettikleri, kendi işlerini görebilip kendi ihtiyaçlarını giderebildikleri bir hayat yaşama ihtiyacında ve derdindeler. Bunu sağlama konusunda da bir becerileri var. O işi kendi yapma konusunda kendini güçlü hissediyor, yetkin hissediyor. Ben yapabilirim yani her şeyimi sen yapma diyor. Ya da Senin düşünmene gerek yok, ben de düşünüyorum bunları diyor. E, hayata karşı duygularını bir daha böyle kontrollü düzeyde tutabilen, mantığını daima daha ön plana çıkartan insanlar oluyorlar. Ve zorlandıkları noktada ne oluyor tabii ki ilişkilerde? Duyguları ön planda olan insanları anlayabilmek. Yani onları belki olgunlaşamamış olarak görebilir. Yani siz neden böylesiniz? Her şeye duygusal tepki veriyorsunuz. Şimdi ağlanacak ne var burada? E, diyebilen belki kadınlar da görebilirsiniz. Hani biz kadınları hep çok duygusal varlıklar, erkeklerden çok daha duygusal ve karmaşık varlıklar diye düşünüyoruz ama bir bakıyorsunuz ki beş mizaçlı bir kadın diyor ki yani ben kolay kolay ağlamam. Zaten çok yoğun böyle bir hissiyat hissetmem. Her şeye öyle duygusal tepki verme konusunda değilimdir. Hep böyle mantık muhakeme becerilerimi devreye sokarım. Zaten bunu otomatik yapıyorum diyor yani mesela. Altı mizaçlı insanlar güvence arayışında insanlar. Yani hayatta kendini hem bulunduğu ortam konusunda hem de insanlar konusunda güvende hissetmeye ihtiyacı var. Diyor ki nefsani hissiyat olarak güvende misin diyor. Bir tehlike var mı? Ee, sana zarar verecek, seni riske atacak, seni kötü bir şeye sevk edecek bir durum var mı diye içsel olarak bir sorgulama. Farkında olsun ya da olmasın. Ne yapıyor dolayısıyla kişi? Tedbirli hareket etme, risklerden uzaklaşma, ayakları yere basarak en doğru bilgiye ulaşarak ve en iyisine hizmet eden bir iş yapma. O zaman kendimi doğru yolda hissediyorum. Aslında bir mizacına benzetebiliyoruz. Yaptığı işlerde kusursuz olma arayışları oluyor. Çok titiz oluyorlar. Ama bunu yaptığında birler gibi yaptığım kusursuz iş beni tatmin ediyor demekten ziyade yaptığım kusursuz iş beni güvende hissettiriyor diyorlar ve rahatlıyorlar. Yani o nefsani tatmin aslında bir rahatlama olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bu insanların en doğrusunu yapmaya yönelik çalışkanlıkları, hassasiyetleri tabii ki çok kıymetli bir şey. Ama bu olmadığında ne olacak? Yoğun bir kaygı yaşama durumunu hissedecekler. E, o kaygıyla baş edemediklerini hissettikleri için de zaten aslında hep yine şartları buna göre oluşturmaya çalışacaklar. Fakat sağlıksızlaştıkça, yani bu noktada aşırıya kaçtıkça kendilerini bir konfor alanına hapsettiğini fark edebilir kişi. Bir şeyler denemek istemiyorum, hep eski yaptığım yollardan devam etmek istiyorum diyecek. Bu da onu hep sınırlayacak aslında, potansiyelini sınırlayacak.
Gelişiminin de önüne geçebilir sanki bu durum.
Evet. Yani dolayısıyla da kendimizde o hassasiyetleri fark edip bunu nasıl yönetebiliriz, nasıl daha iyisini yapabiliriz, o bulunduğumuz nefsani hapishaneden nasıl çıkabiliriz noktasını görmek lazım. Yani enneagram kişilere kişilik tipini söyleyerek siz busunuz demiyor. Sizin nefsani hassasiyetiniz bu diyor ve bunu yönetmeniz lazım diyor aslında. Bunu fark etmek bence çok kıymetli.
Kesinlikle ona göre hareket eder veya tercihlerini ona göre şekillendirebilir insan.
Evet. Evet. Tip yedilerin pek çok alana ilgisi vardır. Pek çok alanda başarılı olabileceklerini düşünürler ve gerçekten de bunu başarırlar. Yani ilgileri vardır. Bir şeyler yaparım. Hepsinde böyle bir, bir de özgüvenleri de vardır. Hepsinden biraz biraz bir şeyler yaparım ya. Sıkıntı yok. Aa öyle miymiş? Hadi bir de onu deneyelim falan gibi bir bakış açıları vardır. Yaklaşımları vardır olaylara ve yeniliklere karşı. Yeniliklere, değişime çok açıktırlar. Çünkü çok çabuk sıkılan insanlardır. Rutinleri sevmezler. Tip altılardan farklı olarak böyle değişim filan, yenilik, her şey onun için çok güzel şeylerdir. Bu noktada şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Çok çabuk sıkılan ve dikkatleri dağılan insanlar oldukları için Birazcık böyle maymun iştahlı olabiliyorlar. Neden? Çünkü bir işte uzmanlaşmak, ustalaşmak için ne yapmak gerekiyor? O işte uzun süre bir sebat göstermek gerekiyor. Ama tip yedilerde o sebat gösterecek sabır nerede? Hiç olmadığı için ne oluyor biliyor musunuz? Bir şeyleri mesela merak salıyor, ilgileniyor, bayılıyor, başlıyor. Ondan sonra bir iki böyle zaman geçiyor. Diyor ki ay yok ya, işler zorlaştı, ben çok sıkıldım, en iyisi ben birazcık bunu bırakayım diye düşünüyor. Ne oluyor bu sefer de işte maymun iştahlı bir görüntü sergileyebiliyorlar. Dolayısıyla onların bir olumsuz özelliklerinden bir tanesi de maymun iştahlı olmaları diyebiliriz. Tip sekiz özellikleri demişken ilk bakışta son derece özgüvenli ve güçlü bir görünüm sergilediklerini fark edebilirsiniz. İddialı, kararlı, otoriter ve son derece kendinden emin insanlardır. Çünkü duygu ve düşüncelerini ifade etme konusunda bir cesaretleri vardır. Yani ben ne düşünüyorsam, ne hissediyorsam bunu olduğu gibi yansıtmalıyım gibi bir düşünceleri vardır. Dolayısıyla da hiçbir şekilde çatışmadan kaçmayan insanlardır. Hem kendi düşüncelerini son derece iyi bir şekilde savunabilirler, hem de mazlum gördükleri, masum gördükleri insanların da haklarını savunma konusunda bir o kadar hassaslardır. Bu da onların çatışmadan kaçmayan bir insan olduğunu son derece ortaya koyan bir özellik. Aslında bu onların savunma mekanizmasıdır. İçgüdüsel olarak yaptıkları bir şeydir. Çünkü adalet konusunda bir hassasiyetleri vardır. Kendilerine bir haksızlık yapıldıklarında son derece aslan kesilebildikleri gibi başka insanlara da haksızlık yapıldığında o masum insanın da hakkını çok iyi şekilde savunabilecek cesarete sahip insanlardır. Evet, Tip dokuz özellikleri için enneagram sistemi barışçıl ve uyumlu insanlar demiştir. Bu insanlara ben bir isim verseydim onlara sessiz kapalı kutular derdim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten en öne çıkan özelliklerinin son derece sessiz ve ağırbaşlı olmaları olduğunu düşünüyorum.
Ülkemizin bir enneagram tipi olsaydı sizce bu ne olurdu?
Mesela Batı'ya baktığımızda Batı kültüründe daha bireysellik vardır. Bu noktada daha böyle her şeye bakış açısını şekillendirme vardır. Bizde de daha topluluk psikolojisi vardır. Daha diğergamlık vardır. Karşı tarafı önemseme. Aslında bu duyarlılık olarak ortaya çıkar. Doğu kültüründe olan bir şey bu. Ama yine Doğu kültürünün insanına baktığımızda yine bizim ülkemiz insanının, bizim toplumumuz insanının en fazla bunu en belki güzel şekilde ortaya çıkartan, duyarlılığı en yüksek toplum olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da duygusal bağ arayışı olan kişilerde ortaya çıkan diğergamlık, vericilik hassasiyetlerinin toplumumuz insanında nasıl sirayet ettiğini, yani biz bunu böyle gömlek gibi giyiyoruz, biz bunu kazanıyoruz, kişiliğimize katıyoruz diye düşünüyorum. Ama bir de şöyle bir fark var. Yani evet hepimiz iki miyiz dediğimizde biraz ikiyiz diyebiliriz. Fakat kadın erkek profiline baktığımızda ataerkil bir toplum olması, erkeğin daha güçlü bir yapı olarak ortaya çıkması ve onu öyle yetiştiriyor olmamız da şöyle bir farklılık sağlıyor. Kadın daha yumuşak ve verici olan taraf olmalı, erkek daha koruyucu ve güçlü olan taraf olmalı baktığımız için de. Dolayısıyla kadınlara daha fazla ikilik atfedip erkeklerin de daha böyle sekiz olması gerektiği gibi bir yapımız var.
Kişilik tipimiz doğuştan mı gelir yoksa sonradan gelişen aile, kültür gibi dış faktörler de etkili midir?
Kendimizi düşünelim. Yani bir insan düşünelim. Bu insan aslında bir buzdağı gibi. Buzdağının suyun üstünde kalan kısmı Bizim davranışlarımız, ortaya koyduğumuz davranışlarımızla kendimizi ifade ediyoruz. Orada bir yapı var, görünen. Ama o görünenin altında ne var acaba diye baktığımızda duygu ve düşüncelerimiz yattığını görüyoruz. Duygu ve düşüncelerimiz aslında yani hepsiyle birlikte bir bütünüz diyebiliriz. Şimdi bu noktada bütüncül baktığımızda da kişiliğimizi düşünelim. Kişiliğimizde belli bir yaşa gelmişiz, yetişkin bir insan olmuşuz. Çok zengin bir kişiliğimiz var. Yani doğuştan taşıdığımız mizacı özelliklerimizin üzerine birçok şey etki etmiş. Ne olmuş? Nasıl bir ailedeyiz? Hangi değerlerle büyütülüyoruz? Nelere sevk ediliyoruz? Komşularımız kimler? Onlar bize ne öğretiyor? Okulumuz nasıl bir okul? Arkadaşlarımız nasıl arkadaşlar? Kaç kardeşiz? Kaçıncı sıradayız? Gibi tabii ki birçok faktör bizi etkiliyor. Doğum tarihimiz de yine benzer şekilde ismimizin bile her insanın kişiliğini hafif düzeyde etkilediğini söyleyebiliriz. Yani kişilik çok zengin ve çok karmaşık yetişkin hale geldiğimizde. Ama mizacımız bundan farklı. Benim doğuştan taşıdığım, öne çıkan, aşırıya kaçma potansiyeli taşıyan özelliklerim. Hem olumlu hem olumsuz noktada detayları olan bir potansiyel yapı. Bunu fark ettiğimizde şunu görüyoruz. Yetişkin bir insan da olsak, çok derin ve kapsamlı bir kişiliğimiz de olsa davranışlarımızda öne çıkan daima mizacı eğilimlerimiz oluyor.
Birbiriyle daha uyumlu geçinir diyebileceğimiz enneagram tipleri var mı? Mesela eş seçimi yaparken ilk önce bir enneagram analizine götürmek gerekir mi adayı?
Evet, keşke götürsek diye düşünüyorum tabii. Çok önemli bir karar evlilik ve gördüğümüz kadarına kapılmak meselesi bizi çok yanıltıcı diye düşünüyorum. Dolayısıyla da bu noktada keşke böyle o kişiye üç yüz altmış derece bakabilsek, değil mi? Mizacı hassasiyetini bilsek, olumsuz ve sağlıksız noktalarda nereye gittiğini bilsek. Bunları bilerek yine de kabul ediyorsak o zaman evlensek diye düşünüyorum. Ama bu soru da çok soruluyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bütün mizaçların sağlıklı psikolojideki halleriyle evlenmeyi tercih etmeliyiz. Çünkü onlarla geçinebiliriz. Ama bütün mizaç yapılarının sağlıksız halleriyle karşılaşırsak bizi de çokça yıpratır. Yani tabii ki evlenirken karşımızdaki insanın sağlıklı psikolojide olmasını tercih etmeliyiz. Mizacı eğilimlerini fark edip yıprandığında da şu noktalara gidebilir, şöyle tepkiler görebilirim bu insanda demek de çok kıymetli. Ama mizaca göre de bir tercih yapmak çok sağlıklı değil. Yani şu mizaç şu mizaçla anlaşır, diğeriyle anlaşmaz diye bir şey yok kesinlikle. Her mizacın insanın da sağlıklı potansiyelde evlenebileceğimizi düşünmek lazım.
Sanki biraz da kişinin kendini tanıması da önemli gibi değil mi bu konuda? Yani eş adayının mizacının ne olduğunu öğrenmesinin önemli olmasıyla birlikte kişi kendini de tanırsa hani ben neyi tolere edebilirim, neyle uyum sağlayabilirim gibi değerlendirmeler de yapabilir bu durumda.
Bir kere evlenmeden önce, yani bir eş adayı belirlemeden önce kendi psikolojik sağlığımızla ilgili eksikleri giderme yoluna gidelim. Bizler daha mutlu ve tatmin bir yaşam sürelim ki hani evlenelim de mutlu olacağız beklentisinden kurtulalım. Çünkü evet orada bir tamamlanmışlık olacak ama biz tamamsak Çok daha sağlıklı bir evlilik olacak aslında. Kendimde fark ettiğim şeyler neleri nasıl tolere edebilirim ya da daha çok neyi tercih ediyorum noktasında farkındalık sağlıyor.
Peki burçlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Enneagram'ın burçlarla bir ilgisi var mı?
Evet, şöyle hiçbir ilgisi yok. Çünkü aslında mesele tamamen bizim doğuştan taşıdığımız nefsani eğilimler meselesi olduğu için orada bir yapı var. Bu kişi, mizacı taşıyan kişi hangi tarihte doğdu, burcu ne oldu? Dolayısıyla da ne olacak? Mesela yumuşak mizaçlı bir insan balık burcu olduğunda duygusallığın daha da ortaya çıktığını göreceksiniz. Yumuşak mizaçlı bir insan baskın bir özellik taşıyan işte belki koç ya da aslan gibi bir burç olduğunda biraz bir şeylerin törpülendiğini fark edebileceksiniz. Ben kim olarak dünyaya geldim? Sonrasında beni etkileyen etmenlerden bir tanesi burçlar. Ve ama şunu fark ediyorsunuz ki hafif düzeyde etkiliyor.
Her tip için bahsedilen sağlıklı ve sağlıksız ortamlar var. Peki kendi tipimizin sağlıklı ortamını ayarlamak bizim elimizde mi? Olumsuz özelliklerimizi törpüleyebilir miyiz kendi başımıza?
Evet, aslında tabii ki böyle bir ihtiyacımız var. Yani bizim nefsani ihtiyaçlarımızı sağlama konusunda bir çabaya girmemiz mantıklı. E ama bunları nefsani arzulara dönüştürmemek, yani dengeli bir şekilde insani düzeyde karşılayıp sonrasını da yönetebilmek kısmı çok önemli. Evet, bazı ihtiyaçlarım var, benim için çok önemli. Ben diyelim ki iş hayatında duygusal bağ kuramadığım insanlarla çalışmak istemiyorum diyebilir bir kişi. Bazı insanlar da der ki bu benim çok umurumda değil, işimi yapıyorum, gidiyorum diyebilir. Yani bunu yapıp yapamadığımıza göre kendi tercihlerimizi belirleyebiliriz. Ama bunu fark edip yani bende böyle bir hassas nokta var ve ben bunu aslında yönetmeliyim ve yönetebilirim durumunu fark etmek çok kıymetli. Yani ben böyleyim demek değil, bu benim hapishanem, ben buradan bir şekilde çıkmanın yollarını bulmalıyım dememiz gerekiyor.
Bu konuda hep klasik örnek olarak verilen Hazreti Osman ve Hazreti Ömer'in yapı durumları vardır ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da mesela onların mizacına göre onlara yaklaşır. Ama şu detay benim çok dikkatimi çekiyor. Hazreti Ömer her ne kadar baskın karakterde görünen bir mizaca sahip olsa da ben böyleyim deyip de onun üzerinde daha da ileriye gitmek yerine Allah'tan daha vasata, itidalli tarafa kendi yönlerimizi keşfedip sonra olması gereken kıvama ulaşmak üzere hem çaba sarf edip hem bunun duasını etmeliyizin sonucunu çıkartıyorum bu örnekten de.
Üzerine kesinlikle bu bilgiyle hareket etmek, yani bu farkındalıkla hareket etmek, dediğiniz gibi Efendimizin insanlara nasıl davrandığı, çocuklara nasıl davrandığı, işte farklı mizaçların ihtiyaçlarına yönelik aslında gidermeye yönelik davranışlar sergilediğini görmek. Dolayısıyla da aslında o insanlarla bağ kurmayı sağlıyor. E, onun bunu yapabildiğini, en güzel şekilde yapabildiğini fark edip ve karşısındaki insanlardan da böyle tek tip bir formatta davranmalarını beklemediğini, onların mizacına göre, onların hassasiyetlerine göre ama doğru olana yönelik bir çaba içinde olma noktasını fark ediyoruz.
Meslek hayatınız boyunca yaşadığınız garip diyebileceğimiz bir hatıranız var mı?
Şimdi bana gelen birkaç danışan, yani aynı şekilde ilk geleni söylemek istiyorum. Çok şaşırmıştım çünkü. Dedi ki mizaç tespiti için görüşme yapmak istiyoruz. Randevulaştık, görüşüyoruz. Ben de daha önce bir tespit yaptırdım aslında dedi ama dedi çok emin olamadım. Bir de sizle görüşmek istedim dedi. Nasıl bir tespit yaptırdınız dedim. Dedi ki Instagram'da bir sayfa vardı. Oraya da yazmışlar. İşte el falı, ondan sonra ilmi sima, ondan sonra enneagram, hangisini istiyorsunuz, işte hangisini alırsanız şu şu kadar diye böyle bir de paketli indirimler falan yapmışlar. Bayağı olayı bu şekilde ticarete dökmüşler ama yani ilmin iyisi yok. Meselenin hiçbir yerinden tutamıyoruz. Şimdi şöyle diyor, bana diyor dediğim şeylere göre bir vesikalık fotoğrafımı göndermemi istedi. Bir de diyor elimin fotoğrafını göndermemi istedi diyor. Ben bunları gönderdim. Bana diyor işte elimle ilgili güya tespitlerini, sonrasında da mizacımı tespit etti. Diyorum ki vesikalık fotoğrafınızdan mı mizacınızı tespit etti? Herhalde diyor, bilmiyorum. Sonra ben birkaç soru sordum diyor. Beni engelledi diyor. Yani şimdi bu gerçekten üzücü bir şey.
Sihirli bir değnek arayışına girebiliyoruz ve birisi bana bir şey söylesin ve bütün dertlerim bitsin. Tek bir adımla tüm sorunlarımı çözeyim gibi daha tembel diyebileceğimiz çözümlere başvurduğumuz için emek sarf etmek, onun ilmini elde etmek, belki biraz zaman orada verebilmek gerekiyor. Buradan kaçtığımız yerlerde de oradaki fırsatçıların belki oyununa alet olabiliyoruz. O yüzden de dediğiniz gibi hassas konular ve buna benzer pek çok konu var. Hiçbiri tek tarafla bir seferde etki edecek şeyler değil. O yüzden biz hepsinden istifade edip ama kendi çabamıza bağlı kılınmış şeylerde çözümlere yönelmemiz gerekiyor galiba. İnşallah biz de faydalı olarak kullanabiliriz. Son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben sadece size çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hem yaptığınız işleri biliyorum, çok kıymetli buluyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Beni de davet ettiğiniz için, insanlara anlatma şansı tanıdığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Size çok teşekkür ederim.
İnşallah tekrar başka işlerde de birlikte olmak dileğiyle.
İnşallah biz de çok isteriz. Allah istifadeli kılsın.
Allah razı olsun.